Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle çok iyi bir haber göstereceğim.
Sizlerle bir göstereceğim.
Bütün Samsun'da yaşayanlar direkt yani balkona baksın diyorum.
Samsun'da yaşayanlar o zaman geçelim.
Yani İstanbul'dakiler zaten
Yavaş yavaş geçiyoruz. Yavaş yavaş geçiyoruz. Geçiyoruz.
diyoruz.
Ve geçtik. Arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce park bomboştu, hiçbir şey yoktu.
Bakın.
Bakın.
Çok soğuk. Ay yürü. <laughs> Çok terlik getir bana. Arkadaşlar şu bahçeyi gör.
Ben istersen çekeyim. Gel ben istersen çekeyim. Benim ayağımda çünkü terlik var.
Arkadaşlar şuna bakın.
Öykü yola bak.
Tamam.
Abba yola bak. Arkadaşlar hemen çekmem gerekiyor bakın. Hiç bu kadar güzel kar yağmamıştı. Yemin ederim ya. Ah. Yani yağdı da bu kadar da yağmamıştı. Nasıl desem ağzımdan laf çıkamıyor ki arkadaşlar. Şimdi geçen hafta mı geçen ay mı kışın ortasındaydık, bu kadar hiç yağmamıştı. Şimdi yağdı ya. İlkbahara geldik yağdı. Bu zamanlar arkadaşlar burada. Neyse iyi ki de bulmuşlar arkadaşlar. Okullar tatil oldu valla. Olacak yani en sonunda. Bu kadar yani. Bakar mısınız yollara yani bayağı var. Yani şu an içim parçalanıyor. Ben ya bak şu tanelere bakın. Ay arkadaşlar nefes alamıyorum gerçekten. Şuna bakın yani böyle kar. Arkadaşlar nefes alamıyorum bakın. Nefes alamıyorum. Kalbimi dinleyin arkadaşlar. Tık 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 diye atıyor. Ha, o zaman arkadaşlar yani bu metre bir de akşam böyle yağarsa ben burada yani gerçekten ölürüm. Allah korusun. Gerçekten arkadaşlar yani bir de yani nasıl desem akşam hani gece yarısı falan yağarsa böyle kimse geçmiyor yani uyuyor herkes. Ondan sebepli olarak 1 metre kar yağar diye düşünüyorum. Zaten yollar da kapandı. Bence arkadaşlar. Ben yani eğer devam ederse yağacak diyorum. Tutar diyorum. 1 metre değil. 1 metre değil de. Abartıyorum. Deniz var burada. Eritir her şeyi. Bence 1,5 metre, yarım metre olur diye düşünüyorum. Yani şurama kadar arkadaşlar. Şurama kadar gelir diye düşünüyorum. Şurama kadar gelir. 1 metre de buraya geliyor. Bunun yarımı burası buraya kadar gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.